Merhaba arkadaşlar.
Ben Moon.
Ben de
E, artık bir girişimiz oldu diyebiliriz. Bugün e, takas yapacağız.
Evet.
E, evet.
Ama ikimiz. Evet. Evet.
Boş ver.
Çok zor olacak. Çünkü onda bok gibi var.
Evet. E, neyse. Benden mi ışınlanacağım yoksa ben mi senden ışınlanayım?
Sen ben hiç uğraşamam.
Okey. Arkadaşlar bu arada e, ben ışınlanıcı çok istiyorum.
Çok istiyor.
Çok istiyorum. Hatta
Ben de birlik istiyorum. Barışımcı da olabilir, ruhsuz da olabilir.
arkadaşlar biliyor musunuz? Daha yeni Pera benim desteklediğim e, creators yani. Şey e, online ama katılamadım çünkü hani dolmuştu şeyse. Bakalım kime takas atabilirim?
Niye arkadaşındaki erkek
Aa, aa, bir tane kız. Ay kız mı erkek mi? Yaş on bir sev arıyorum.
Um, ne oldu?
Aa! En istediğim peti var, My Melody kedisi. Aa, hayır.
Ama acı verdi. Başka güzel bir yok kanka.
Kanka ben almaya çalışacağım. Kabul ettirmez ki. Kanka belki güzel bir şey vereceğim buna karşılık hani. Ya çıktı.
Hadi bana hediye ver.
Ben.
Evet. Ben sana verdim.
Ya ben de sana verdim bugün.
Ben sana bana verdiğini ben sana geri verdim.
Ne bileyim ama binek verdim bana. Benim bineğe karşılık verebileceğim bir şey yok ki.
Şimdi ver şöyle.
Hayır. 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 Ah. Bak geçsin. Bunu vereceğim. Yani hediye verdim yani hediye. Ayrıca o büyüdüğünde güzel oluyor bence.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar biz...
Ben yapacaksın? Başkasıyla değil, anlayabiliyor musun?
Hayır, sadece ikimiz yapacağız öyle.
Evet ama, ama etmemiz lazım. Takas etmemiz.
Ama benimkine uygun bir şeyler vermen lazım. Kanka arkadaşlar haksız mıyım? Gidiyor bana işte nadir bir şey veriyor. Karşılığında benden ayıcık istiyor.
Ama özel. Mesela bak bu yaygın.
Tamam. Tamam ver hadi.
Evet.
Bota yok ki sende. Bu kalemi verebilirsin.
Örnek verdim.
Bu kalemi verebilirsin.
Neresi?
Bakacağım. Dur ben bakayım.
Peki.
Bu kalemi şey ver. Bu da. Dur bekle, bu kalemi çok istiyorum çünkü. Ama dur olmaz bir şey.
Var bir şey.
O ne? Efsaneviymiş o dur.
Ya çıkmadı.
Bakın ikisi de efsanevi.
Hayır, daha daha.
Neyse.
Seninkisi hala hem de çarpla veriyor. Benimkisi, benimkisi eski güzel benimkisi.
Bunu ne verirsin?
Nadir. Biraz daha beş yıl nadir. Bunu vermez misin?
Hayır, çok çirkin.
Yok, çok tatlı. Sana şu an olur çünkü nadirlerin seninkine eşleğmez bir şey.
Tamam bak ama o zaman iki tane sıra dışı var.
Evet. Hmm, evet.
Ay ay düşüyordum.
Bir tane.
Başka?
Bir de.
Konfeti tavşan bende var.
Saçma.
İki mi üç mü?
Versene.
Veririm birazdan ama şu takasını yapsak.
Evet, şu bir olmaz.
Kış köpeği bende var ya.
Biliyorum. İki. Bir tane verdim.
Birazcık bende var. Hayır, ben her şeyden farklı isterim. Tomurcuk lütfen.
Vermem.
Bak sadece bir tane tomurcuk olsa veririm ayıcığıma diyormuşum.
Ay canım. Ben seni çok verirsin ay canım.
Vermem ki.
Şimdi sen tomurcuk versen ama biraz daha şey. Şu benim Ne ne ne?
Aa, süre doldu.
Şey, bunu al.
Ağlamıyorum bir saniye şimdi. Verecek bir şey arıyorum bu hiçbir şey beğenmeyene.
Tomurcuk çok tatlı
Şunu vereceğim. Hmm, şimdi ben ne verdim sana? Nadir verdim. Sana iki tane şey koymam lazım. Dur şimdi sen ne koyabilirim? Balon köpek var mı?
Aa, köpeğim var. Ama sevmiyorum.
Okey. Hmm, şey var mı? Şunu koyayım bir tane daha.
Dodo. Sana mı çıktı?
Kanka şu an ben efsanevi oldu benimkiler zaten. Allah'ım ya.
Sadece iki versen acı verir.
Arkadaşlar özür dilerim bir saniye.
Ciddi misin sen?
Allah'ım.
Kanka ciddi.
Bir versin onu.
Efsane biliyor muyum?
Evet.
Evet.
Ve bu Joker Sadık Dostu herkes o kadar istiyor ki. Ben de abartı.
Ben sana sana olur.
Kanka.
Hilesini biliyorum.
Gözüm çok pis ne? Ay neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar çarptığınızda alırsın herkes bunun için yani bugün benden en az altı kişi Joker Sadık Dostu dedi.
Ama efsane vermiyorum.
Ama benimki efsanevi kanka.
Gerçekten bu kadar Ne ya?
Yes, tomurcuk ver.
Tamam ya. Bak itfaiye köpeği çok istiyorum değil mi?
Aa, ben de Joker'e verdim ya, dur başka bir şey koyacağım sana.
İtfaiye köpeği.
Şuna ne verirsin?
Aa, geldim. Aşağı.
Ha, Şahin'e veririm ya sanıyorsun. Arkadaşlar benimle takas yapmak zor. Çünkü niye benim çok petim yok, şöyle petlerimi. Toplam on dokuz tane petim var ve hani değerli şeylerim var senin.
Sen benim çok. Evet.
Nasıl yapıyor bilmiyorum. Ben tabletle oynuyorum. Dedim ki tabletini bana ver. Ama tabletimi sana vereyim, sen hani şey yap. Ee, adını... Aa, ben şimdi benim koş.
Nerede?
Koş.
Nerede?
Koş kız burada, kız burada.
Hayır.
Arkanda gelecek. Ay özür dilerim, özür dilerim. Biri bana takas attı. Kalktı.
Sen bana yine Roku fiyatacı var.
Noro. Ya bu kanadı nasıl alıyorlar? Star.
Ya. Kanka.
Evet.
Sana parlak Roku fiyatacı veriyor.
Parlak ne oluyor?
Bekle. Benim bir tane kapibara vardı ya, o direkt parlak.
Aha.
Ona veriyor şu anda, düşünüyor. İnşallah verir.
Anlamadım. Ne yaptı?
Aa bak bir tane. Şuna ayıcık verdi şuna.
Kazıklandı mı? Arkadaşlar pardon.
Nadir verdin kanka.
Ya burada şey varmış ya. Ee, dede varmış.
Ne diyor? Bebeğe Roku fiyatacı. Benim de isim şey. Işık.
Hadi bismillah.
O kadar.
Ya şuna takas atacağım. Bunun büyük ben kedisi var. Ben küçüğü vereceğim ona. Belki kabul eder.
Tamam.
Bir.
Üç tane duran var.
Git al ya. Ya bugün niye herkesin doğum günü ya?
Herkes aynı günde doğmuş.
Ay yemin ederim hani. Arkadaşlar lütfen lütfen. Şöyle yapmayın. Hani bir.
Vermem.
Ya ne ya?
Kanka blok koydum.
Blok neydi?
Blok, bu mavi blok. Abla ver. Ben ya şimdi şey yok. Al. İki kere bloba gerçekten. Bu da ikinci. Bu da oldu arkadaşlar. Şimdi aa, kanka.
Hı. Ay yanlış attım.
Kanka.
Hı.
Kanka bizim niye aynı kişi geri çıktı karşımıza?
Kim o?
Çıkmıştı ya bu Join M diye bir de.
Aa. O değil ya.
O kanka.
Hı, değil.
Bu kanka.
Değil ya.
Türkçe var mı o?
Link ve Style'e takas atıyorum.
Link markası mı? E, Blink West'tenmiş. Kanka kanka çıkmış. Link ne ya?
Ya Blink dedim.
Link West'ten.
Arkadaşlar bu videonun burasını ne bileyim koyuyorum.
Evet şu anda koyuyor. Fokus fokus koydu.
Arkadaşlar bu arada ben artık kanal editörü olmaya karar verdim. Çünkü arkadaş hiç video atmıyor.
Ya bana sonra açayım ben. Ben daha yapıyorum bence.
Arkadaşlar kanka, kanka sansürle, sansürlemeyi biliyor musun? Oha! Pembe kar kedisi var!
Pembe karı oha o nasıl oluyor ya?
Dur öyle parıltılı. Parıltılı değil mi?
Nasıl? Par parlak o. Konuşmayı unuttum.
Köpek koydum.
Ne bileyim ben.
Bende yok. Senin bana verdiğini koyayım mı?
Ne? Verdim ki ben sana. Köpek bile.
Galaxy köpek veriyor. Alayım mı?
Bu beş tane var. Var.
Üzgünüm. Arkadaşlar artık kedi verirsen bana galaxy kedi verirsen galaxy köpek veririm.
Siyah şarkı. Kötü. Bu ikisini vermek misin ya da buna? Tek bunu.
Bir saniye. Ee, binek saat dost diyormuş. Al bakayım.
Ne misin?
<gasps> Olur bu arada. İkili binek kedi olur.
Vermez sana.
Belki verir.
Şey istersen daha daha daha.
Hmm. La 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 la.
Şuraya tomurcuk koyuyorum. Vermez misin? Siyah şortu.
Ya başka ben hani hiç kusura bakma ama.
Ne oldu?
Süt kutusu var. Ama ben takas atıyorum girince.
Ciddi misin? Ben de istiyorum Özgürcüm.
Ya benim bekle ama ya of derin.
Kanka ben asla kanka bir dur ama. Sen kabul etti. Ya öyle öyle bana.
<gasps> Arkadaşlar pardon üstten şey geldi. Ciddi misin? Olur mu? Olur.
Ama değerli bir şey olsana kendine.
Ya sus ya.
Sen de ama. Sen ikinci ben sonra birinci ben.
Abi sus ya.
Saygısız.
Ya beri ver artık ya, yemin ederim şu an nadir oldu benim verdiklerim. Ya daha ne istiyorsun? Allah Allah, yürü git ya.
Ben almanı istiyorum. Ama ver vereyim diyor.
Allah'ım seni. Bak biri hediye attı.
Hadi şimdi hadi içine bak.
Aa, hediye atmış değilmiş.
Kaybol. Kaybol ismini çok sevdiğim.
Dur, kim attı bana? Biri bana takas e, şey attı, dur. Hediye atan.
One day. Seni verdiğin hediyeyi bilmiyorum.
Neden? Hediye mi? Hediye verme, takas atacağım. Arkadaşlar benim videoyu durdurmam lazım çünkü e, benim arkadaşlarım, arkadaşım bir tane e, okulda proje için mesaj atmış, ona bakmam lazım çünkü biraz acil bir şey. Bekleyin. Arkadaşlar geri geldim. Baktım e, okulumuzda maalesef ki fen projesi var. Fen projesine bayılıyorum. Çok seviyorum.
Kanka, senin ismini kullanan biri var. Bad Luna.
Kanka benim Luna.
Luna var ya.
Arkadaşlar Luna benim kedimin adı.
Benim ismim Maya.
Bir de ama diğerini söylersem benim kim olduğum çok belli olur. Arkadaşlar e, neyse dur.
Yürüyordum arkadaşlar.
E, aa bak bir bilek paylaşımcı hediye var.
Nerede? Oh my god.
Aa, lan hile mi kullanıyor bu?
Ne alaka?
Uçuyor.
Hani?
Ya gerizekalı.
Hani?
Arkadaşlar ben bazı yerleri sansürleyeceğim bu arada.
She is perfect. Blah blah blah.
Bak yakanın yanına kör müsün şunu?
Ama takas yapıyorum canım kanka. You like a like me. Sesin bok gibi çıkıyor.
Arkadaşlar bu arada şu an yirmi petim oldu. Bir de ya biraz daha bana hediye etsiniz.
Vereyim kanka.
Ver.
Kanka. Son planlarımızı yapmak.
Üf, gidecek şimdi. Neyse.
Çok güzel vereceğim arkadaşlar. Kulaklarını kapatsana bir dakika.
<laughs> Bekleyin, kulağımı kapatıyorum.
Bakma. Evet. Şimdi veriyoruz, sakın bakma.
Ne?
Bakma.
Bakmıyorum.
Gördün mü?
Hayır, yemin ederim görmedim. Ciddi. Evet. Ha, dur, kaç tane vanilyam oldu benim şimdi? İki tane vanilyam oldu. Sana büyük vanilya vereyim mi?
İstiyorsan.
Dur. Bla bla bla. Evet. Büyüğü daha tatlı valla. Derin. Aa, pardon, e, bu tilkisi var.
Nerede?
Gel. Hayır.
Hani?
Videonun takas attı. Arkadaşlar burada videomuzun, videomuzun konusu normalde e, birbirimiz hakkında, yani birbirimize takas yapmaktı. Reddettim.
Hocam, bu tilkisi.
Aa, benim sevimli canavar var ve parıltılı.
Parası değil kanka. Parası. Türkçe mi oldu kanka?
Arkadaşlar bu arada bazen gerçek adını kullanıyorum Star'ın. Oraları sansürleyeceğim ben.
Su versene.
E, şu, şu köpeği çok istiyorum ama yok şu köpek.
Süt kutusu istiyorum.
Dur nasıl göstereyim şöyle.
Süt kutusu istiyorum.
Bu arada yarın sabah, yani yarın atacağımız video e, soru cevap videosu olacak. Kimse bize sormaz o yüzden.
She is perfect. Blah blah blah.
Kimse bana takas atmıyor.
Bu tilkisi istiyorum. Sana
Arkadaşlar, aa pump var bilek.
Buz tilkisi. Buz tilkisi.
She is perfect.
Şu var mısın?
Ya şu sanırım hile kullanan kızdan korkmaya başladım.
Hangi kızdan?
Bilek paylaşımcı ayıcı olan petlerimi çalar diye korkuyorum.
Niye ki? Niye korkuyorsun?
Ne bileyim ya. Aa şey var, Trixie var. Dur ben bakayım, vermez de.
Buz tilkisine bakıp yapıyorum.
Belki kabul eder.
Bu kalemi koyuyor.
Dur kıza şey soracağım.
Vermem ona. Hadi defol. Salak.
Bakalım ne verecek? Ee, mesela canım şuna ne verirsin? Aa, bir dakika bir dakika, Trix koydu. Dur. Tek at. Arkadaşlar ikisine ne verirsin?
Hayır, ben
Ee, ama bu adaletli olmaz. Çünkü sen bana sıra dışı veriyorsun.
Ya Ahmet, ben koyacaksın.
Benim şu an iki tane efsanevi verdim ona. İkisi de çarktan çıkıyor. Ben de farkındayım ama. Ben bu arada Joker Santos çarktan almadım. Kanka bir tane mavi kirpi koydu binek. Bir tane iki ayaklı oyuncak kedi koydu binek. Alayım mı? Kanka şunları şöyle alayım, hızlı söyle. Ver. Emin misin?
Ver.
Arkadaşlar umarım kazıklanmamışımdır. Kazıklandı mı?
Hayır. Sen o kadar kadar sen
Okey. Trix istiyordum aslında ama vermedi. Hı.
Kanka, bu arada tek boynuzlu at alayım mı?
Ne? Al al al, tek oyuncak çok güzel. Ay galiba fikri değişti ama. Ama ben vermek istemiyorum.
Kanka vereyim mi?
Vermek istemiyorum, üzgünüm.
Al.
Niye gülüyor bu? Kanka. Kanka. Ya.
Hava atmaya çalışıyor sana. Kanka sana onu versem ne verirsin? O.
Ya arkadaşlar kanka ben bu yerden çıkayım. Kendi isteğiyle benim takasımı kabul etti ve şimdi bana kızıyor. Başka şeye gidelim.
Kanka unicorn'u versem ne verirsin?
Bakacağım. Takas at.
Efsane yani.
Takas at. Koy.
Koyarım aşağı. Tek boynuzlu at.
Ee, çok güzel tek kız. Ya bilmiyorum ya, tek boynuz erkek gibi duruyor ya. Yok yok. Hadi çıkalım, başka bir şeye gidelim. Arkadaşlar bu arada hani yaptığım doğru bir şey değil. Ben de farkındayım ama hani sonuçta kendisi kabul etti. Ve vermek istemiyorum. Çok seviyorum ben Sony'yi. Ben benden girersin.
Sen ikisini ne?
Hani siz lütfen böyle... Ya ben ona şey verdim. Joker ve şey verdim. Neden ona? Joker ve ıı, unicorn verdim. Bana mavi kirpi verdi. Bir de bir de iki ayaklı oyuncak kedi verdi. Bana kızıyor ama ben de farkındayım. Hani ama. Neyse.
Ya Soniye hangi peki?
Aa, huysuz ayıcık var. Ama binek. Ver ver. Bak. Ay admin geldi sandım.
You like up?
Hı.
Şey kulübünde değil.
Hı?
Ne oldu?
Hı? Bana verdikleri çirkinliklerine bak. Çok güzel.
Ama çamurcan şey olabiliyor. Evet.
Değil.
Olabiliyor. Tek boynuz at.
Hayır abi. Hayır, tomurcuğu bana versen sana binek Sony'yi veririm yani. Arkadaşlar videomuz yirmi beş dakikada bitmek zorunda kaldı çünkü yetmiyor. Arkadaşlar son takasımızı yapalım yavaş yavaş.
Bekle şu bana versin. Ayrıca binek joker alırım.
Ne? Ne?
Hediye olsun. Bana ne? İstemiyorum ya.
Neyse hadi. Takas at. Evet şimdi ben sana şeyimi koyuyorum. İnşallah verirsin. Tomurcuk istiyordum.
Mavi.
Kim? Anne. Sen kabul ediyorsan efendim lütfen. Ciddi misin? Arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. Görüşmek üzere.
Bye bye.